Merhabalar arkadaşlar. Cihan ve Aliye'nin görüyorsunuz kamera arkası 14. bölümden bir fotoğraf geldi anında sizler için paylaşıyorum. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı seve seve okuyup yanıtlayacağım. Ozan Akbaba, Sinem'i görüyorsunuz arkadaşlar. Kamera arkası anında sizler için paylaşıyorum. Sizler de bu oyuncuları beğeniyorsanız doğru kanaldasınız. Zaten kanala abone olup bildirim zilini aktif edenler tüm paylaşımlardan işsiz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Birbirinden harika, birbirinden güzel paylaşımlarımız gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Zaten takipte kalanlar tüm paylaşımlardan haberdar olabileceği arkadaşlar. Takipte kalın ki tüm paylaşımlarımızı izleyen arkadaşlar, şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın.